Gerçekten yapıldığına inanmadığınız sekiz aktivite.
Yoksa Duymadın Mı kanalının muhteşem izleyicileri.
Bu videoda biter yemeğim.
Hoş geldiniz. Diyelim ki sınırsız paranız var. Bu parayla sıradan bir otelde mi tatil yapardınız yoksa uzayda bulunan bir otelde mi? Bu videoda size dünyada para verip gerçekten yapabileceğiniz en uçuk kaçık dokuz aktiviteyi derledik.
Soruya bak.
Hazırsanız başlıyoruz.
Bana mı diyor? Benim sınırsız param mı var? <laughs> Valla sınırsız param olsa et döner yerdim. Bir de L C iki'den giyinirdim. Net. Bir de fiyat alırdım altıma.
sekiz numara jet uçağı. Ben hız manyağıyım diyorsanız bu aktivite tam size göre. Rusya'da MiGFlug adlı firma para karşılığında jet uçaklarıyla uçuş yapmanıza olanak tanıyor.
Nasıl oğlum?
Uçaklar arasında en dikkat çekeni ise ünlü MiG yirmi dokuz uçağı. iki bin beş yüz kilometre hıza ulaşabiliyor
Sana Mig'in selam var.
ve oldukça kıvrak. Ayrıca bu özel uçakla uzay sınırı olan stratosfere kadar çıkabilirsiniz. Tabii ki fiyatı da pahalı, yirmi bin dolar. Ama ben F on altı istiyorum diyorsanız sizi Amerika'ya F on altı uçuşlarına götürelim. Yalnız burada uçuşlar para ile yapılmıyor. Amerikan ordusu bazen reklam amaçlı ünlü kişileri bu uçuşlara alıyor. Yani burada paraya değil, ün veya tanıdığa ihtiyacınız var.
Vay be.
yedi numara Yerçekimsiz ortam.
Allah nasip ederse Türk Hava Yolları'yla uçmak istiyorum abi.
Biliyorsunuz ki yerçekimsiz ortamda süzülebilmek için uzaya çıkmak gerekiyor.
Amin.
Ama aslında bunu dünyada da yapabilmek için bir yol var.
Bu ne ezberledik artık ya.
Bir uçak ile çok yükseklere çıkıp aşağı doğru serbest düşüşe geçerseniz uçağın içinde yerçekimsiz ortamın bir benzeri oluşuyor. Yani uzayda bulunmakla tamamen aynı. Zero G adlı şirket de bu tür uçuşlar yapıyor. İster tek başınıza bilet alın, isterseniz arkadaşlarınızla beraber bu keyfi yaşayın. Hatta bir keresinde burada düğün töreni bile yapılmış. Bu uçuşların fiyatı ise kişi başı dokuz bin dolar.
Oha.
Umarım eşiniz ben düğünü yerçekimsiz ortamda yapmak istiyorum diye tutturmaz. altı numara Yüksekte yürüyüş.
Oha.
Kanada'nın Toronto şehrinde dünyanın en uzun ikinci kulesi C N Tower bulunuyor. Bu kulenin tepesinde ise bir yürüyüş yolu var.
Drake'in albümü abi.
Sadece bir halatla bağlanıp boşlukta yürüyorsunuz.
Hmm.
Evet, yanlış duymadınız. Yerden beş yüz elli metre yüksekte suratınıza rüzgar çarpıyor ve sizi tutan tek şey bir halat. Hatta daha da cesursanız kendinizi aşağıya doğru da salabiliyorsunuz.
Nasıl ya?
İzlerken bile benim elim ayağım çekiliyor.
Abi iyi ki bu videoyu Sena ablaya izletmedim valla.
Bu çılgın deneyimin fiyatı ise diğerlerine göre daha ucuz, iki yüz dolar.
Niye?
Ama paranın yanında çokça cesarete de ihtiyacınız var.
Kanada'ya gitti diye mi? Sen bunu öldürsen yapmaz.
beş numara Formula bir.
O çok sevdiğiniz Formula bir araçlarını siz de sürebileceğinizi biliyor muydunuz? Bu hayalinizi İtalya'da gerçekleştirmeniz mümkün. Pure Sport firması bunun için gün boyu süren bir etkinlik hazırlamış. Önce personeller sizi karşılıyor ve tanışıyorsunuz. Daha sonra araç hakkında bilgiler veriliyor.
Hayatta Formula bir vermezler.
Frenleme, hızlanma, araç kontrolü gibi pisti gözlemlemek için bir kez servis aracıyla keşif turu atıyorsunuz.
F dört falandır o bence.
Bundan sonra Formula bir aracından daha yavaş olan Formula üç aracıyla size sürüş testi yaptırıyorlar. İyice alıştıktan sonra ise on turluk gerçek Formula bir aracı kullanıyorsunuz. Aracın sesi, hızlanması, her şeyiyle inanılmaz bir deneyim. Bu etkinliğin fiyatı ise ortalama beş bin dolar. Eğer gerçek bir Formula bir hayranıysanız para biriktirmeye başlayın derim.
Bayılırsın oğlum Formula bir arabasına. Yalan ya.
dört numara Beyaz Çöl. Buzlarla kaplı Antarktika kıtasında kamp yapmak ister miydiniz? Hadi bakalım, şimdi buraya gidiyoruz. White Desert yani Beyaz Çöl isimli şirket buraya inanılmaz bir gezi turu düzenliyor. Özel bir uçak ile önce Antarktika'ya getiriliyorsunuz. Buraya varınca ise sizi beş yıldızlı otel keyfi bekliyor. Son derece lüks odalar, şeflerin hazırladığı gurme yemekler ve bol bol
Kaza yaparsak kötü bırakıyor muyuz peki?
Büyük ihtimalle.
beyazlık. sekiz günlük turda penguenlerle selfie çekebilir, buz tırmanışları ve yürüyüşleri yapabilirsiniz. Sadece bu
Sesim kısık geliyor. Yemek yiyorum çünkü mikrofonu uzağa koydum o yüzden.
burada bulunmak bile inanılmaz bir deneyim olmalı. Tabii bu tatil size biraz pahalıya patlayacak. Sadece doksan sekiz bin beş yüz dolar. üç numara Titanic. Titanic filmini izlerken keşke orada olsaydım dediniz mi?
Hayır. <laughs>
Cevabınız evetse bir daha düşünün. Çünkü biliyorsunuz gemi battı. Ama onun yerine üç bin sekiz yüz metre derine Titanic'in enkazına inmek gerçekten mümkün.
Onunla da ölüyorsun.
Ocean Gate firması bu işi yapıyordu. Bir denizaltı aracı ile enkaza gezi düzenliyordu. Fiyatı da kişi başı iki yüz elli bin dolardı.
Ha? Yapıyordu. Sonra öldü.
Ama iki bin yirmi üç yılında yaşanan kazada denizaltı battı ve firma da onunla beraber battı. Ama kapanan Ocean Gate yerine başka firmalar onun yerini almak için kolları sıvadı.
Keşke orada olsaydım. Batarken yani.
Çok yakında bu gezi turu yeniden başlayacak.
Tabii. Kaydırak gibi kayacaksın en tepeden böyle basarken.
iki numara Orient Express. Dünyanın en eski ve en lüks tren yolculuğuna geldi sıra. Bu yolculuk o kadar eski ki ilk seferini bin sekiz yüz seksen üç yılında ikinci. Abdülhamit zamanında yaptı. Yolculuk İstanbul-Paris arasında yapılıyor ve bir hafta sürüyor. Vagonlar çok özel ve lüks şekilde tasarlanmış. Suite odalar, restoranlar inanılmaz gözüküyor. Bu restoranlarda şefler tarafından hazırlanmış özel yemeklerinizi yiyorsunuz. Trenin içindeyken kendinizi bir zaman tünelinde gibi hissedebilirsiniz. Çünkü trenin içindeki her şey size bunu düşündürecek. Şu an bu tren yolculuğu senede bir defa yapılıyor ve fiyatı biraz tuzlu. Biletler on
Fiyat mıtırcık. Mıtı mıtı mıtırcık. Çık.
Mıtırcıkçım teşekkür ederim cömertliğine ötürü. Kalp atmayanın kalbi kurusun. Her gece swinger mı vardır burada? Niye böyle bir şey kanıya vardın?
on yedi bin beş yüz eurodan başlıyor, altmış sekiz bin euroya kadar çıkıyor. Param var diyorsanız neden olmasın?
altmış sekiz bin euro oraya vereceğime.
Bir numara, uzay yolculuğu. Bir kez daha uzaya çıkıyoruz ama bu kez kalacak şekilde.
Abi çok iyi, Yon canım çekti valla.
Elon Musk'ın sahip olduğu SpaceX firması dünyanın, hatta uzayın en sıra dışı turunu gerçekleştiriyor.
Özür dilerim.
Bir uzay mekiğiyle Uluslararası Uzay İstasyonu'na gidip tam on gün boyunca uzayda yaşayabiliyorsunuz. İçeride laboratuvarlar, modüller, pencereden dünyayı görebileceğiniz dev manzaralar var. Yerçekimsiz ortamda sınırsız eğlence de cabası. Yani tam bir uzay oteli ama kabin servisi yok. Bu deneyimin bedeli ise elli beş milyon dolar. Evet, uzaya gitmek birazcık pahalı.
Vay be.
Ama Instagram'a şu an uzaydayım diye hikaye atmak istiyorsanız bu parayı vermeniz gerekiyor. Ve videomuzun sonuna geldik. Sınırsız paranız
Bence elli beş milyon dolara uzaya gidilmez. Tek paran oysa mesela.
Anlamadım ben bu videoyu, Antarktika'ya gidiyorsun dedi, Antarktika yok, uzaya gidiyorsun dedi, uzaya hiç gitmedi ki.
Abi işte cahillere eğiliyorlar yani. Dünya düz yoksa yani. Dünya düz olduğunu bilmeyen varsa onları da satarsın işte. Kanka? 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 Kanka kalk. Aa, pardon, pardon. Pardon. Bye bye. Bye bye.